Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır bu videoyu çekmek istiyordum. Yani ODTÜ KKK'da son zamanlarda yaşam nasıl, fiyatlar nasıl, ondan sonra sosyal hayat nasıl, son güncellemeleri vermek istiyordum. Bunu aslında okulda yapmak istedim. Yani okulu hem gezerek, anlattığım yerleri tanıtarak yapmak istedim. Ama maalesef ki şu an kampüste değilim ve son senem olduğu için ne zaman gidip gitmeyeceğim belli değil. Şu anda hani üniversite sınavına az kaldı. Tercih zamanı, belki kafanızda bir şeyler oluşmaya başlamıştır yavaş yavaş diye. Belki bu videoyu daha önceden görüp faydalanmanız açısından çekmek istedim. Instagram'da da bana özelden yazan arkadaşlarımız oldu. YouTube'da en çok izlenen video odtü KKK 3. yurt videosuydu. Bu videodan sonra düşündüm ki demek ki okulumuz hakkında hala bilinmeyen şeyler var ve bunu çeken insan sayısı az. Ben de bu konuda sizlere yardımcı olmak istedim. Yani ilk olarak videom şu şekilde olacak. Yani bu okulumuzun konumundan biraz bahsedeceğim. Ondan sonra okula girmek için ya da ülkeye girmek için nelerin gerektiğinden kısaca bahsedeceğim. Onun dışında kampüste ulaşım nasıl, kampüste hayat nasıl, yurtlar nasıl, yeme içme nasıl, aylık ne kadar masraf oluyor ortalama, eğitim nasıl? Bu şekilde anlatacağım. Belki o anlattığım yerlerin resimlerini araya koymaya çalışacağım. Bu şekilde hem görsel hem işitsel olarak belki bilgi sahibi olursunuz. Çünkü okulun sitesinde bilgiler oluyor. Fakat yeterli derecede olmuyor ya da negatif yanları bazen söylenmiyor ve sizin negatif yanlarını da duymaya ihtiyacınız var diye düşünüyorum. Çünkü ben de bu okula 2015 yılında geldim ve çok az bilgi vardı. Birilerini bulup onlara danışarak bazı şeyleri öğrenmeye çalışıyorduk ve gerçekten çok zordu. 5 sene öncesinde Kıbrıs'ta hiç tanıdığım yoktu benim ve heyecanlı bir şekilde gittim. Yani ne tanıdığım var ne birini biliyorum ve aradıklarım hepsi çok negatif şeyler söylemişti. Hani orada hayat çok kötüymüş, pahalıymış, 10 kilo aldım da işte sosyal hayat yok, izole bir kampüs falan diye böyle bayağı kötüledi. Ben açıkçası bunları biliyordum. Yani bilerek gittim. Ve her şeyi göze aldım. Yani bir de yaşadığım yer küçük bir yer olduğu için oraya gittiğimde bunun avantajını gördüm. Çünkü gerçekten Kıbrıs küçük bir yer. Bizim yaşadığımız yer gerçekten çok küçük bir yer. Okulumuzun konumu Lefkoşa'ya 50 kilometre uzaklıkta ve Lefkoşa'nın kuzey batısında kalıyor. Girne'nin de yine batı tarafında kalıyor. Yine 50 kilometre uzaklıkta, yaklaşık bir saat. Güzelyurt denilen bir il var. İlçe mi diyeyim artık, tam olarak orasını hala ben de çözemedim. Oraya da 10 dakika mesafede. Okulumuzdan her saat ulaşım oluyor ücretli bir şekilde. Kartlara basıyoruz. 1 TL o da. Yaklaşık olarak 10 kilometrelik mesafeyi Yani yarım saatte gidiyor, öyle söyleyeyim. Bazen sorunlar olabiliyor ufak tefek. Ama yani öğrenciler alışmış durumda. Ben okulun yurdunda kaldığım için ulaşım konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani çok 5 dakikada sabah 8.40 dersine 8.30 geçe uyanıp gidiyordum yani. Bunun rahatlığını çok fazla yaşadım. Şu an üniversiteden mezun olduktan sonra eğer şehirde yaşarsam nasıl olacak bilmiyorum. Nasıl erken kalkacağım o kadar. Ulaşım biraz sıkıntı arkadaşlar. Yani mesela şu konuda belki sıkıntı yaşayabilirsiniz. Büyük şehirlerden geliyorsanız büyük şehrin o ne bileyim sosyal hayatına, işte kalabalıklığına alışmışsanız Kıbrıs özellikle bu Güzelyurt Kalkanlı bölgesi, Kalkanlı Köyü diye bir yer var. Hemen onun yanında kalıyor okul. Bu bölge biraz izole bir yer. Yani izole dediğim ne alışveriş merkezi, yani böyle kıyafet tarzı alabileceğiniz bir yer yok. Gezebileceğiniz bir yer yok. Denize bu arada uzak. Yani deniz gözüküyor çok az bir şekilde ama denize girebilecek bir sahili yok okulumuzun, bunu da belirteyim. Girne'de ya da Lefke'de yarım saatlik bir şehir. Orada deniz görebiliyorsunuz. Hani sahil kenarında. Ama yine de istediğiniz zaman gidebiliyorsunuz. Sadece 6'ya kadar. Kıbrıs'ta araçlar 6'ya kadar çalışıyor. 6'dan sonra hiçbir otobüs yok. Taksiler ya da kendi araçlarınızla araç kiralayarak gidebilirsiniz gezmeye. Bu çok sıkıntı. Yani Kıbrıs'ın ulaşım konusu gerçekten en büyük sıkıntı. Yani oraya geldiğiniz zaman bu konuda ilk başta şaşırabilirsiniz. Şaşırmayın, bunu bilerek gelin derim. Ulaşım konusunu nasıl çözüyoruz? Çoğunlukla öğrenciler olduğu için otostop çekiyoruz. Yani daha uygun fiyata geliyor. Ve güvenli bir ülke Kıbrıs. Yani hani anlıyorum, otostop konusu biraz sıkıntı. Hatta otostopla ilgili bir videom var, onu da koyarım. Başka yol yok çünkü 6'dan sonra araç hiçbir şekilde olmuyor. Benim de özel aracım yok. Taksi tutsan zaten taksiler çok pahalı. Mecbur otostopla ulaşım. Son zamanlarda gerçi okul Girne'ye, Lefkoşa'ya otobüs kaldırmaya başladılar ama onlar da sıkıntı. Onlar için önceden isim yazdırmak falan gerekiyor. Uğraşıyorsunuz yani. Yani şöyle diyeyim, kafanız estiğinde ay ben bir gezeyim demek çok kolay bir şey değil Kıbrıs'ta. Hani bir Ankara'da, İstanbul'da okumak kadar değil ama hiçbir şey de imkansız değil. Hani ben elimden geldiğince Kıbrıs'ı keşfetmeye çalıştım üniversite hayatım boyunca. Ve bunu gerçekten çok düşük bir ücretle yaptım. Yapılabilir. Bu size kalmış bir şey kesinlikle. İlla gezmeniz için artık paranızın olması da gerekmiyor. Çok fazla örnek var. Onun dışında cep telefonu ile ilgili çok soru gelmiş. Hani orada ne kullanılıyor? Türkiye hattını çekiyor mu? Hayır arkadaşlar, orada Turkcell'in Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Turkcell ya da Vodafone'un Telsim şeklinde hatları var. Ve faturalar çok pahalı. Yani hatlar çok pahalı, onu söyleyeyim. 80 liradan başlıyordu en son. Bu sene kaç olur bilmiyorum yani. 90 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor ama şöyle, ben 5 senedir hiçbir şekilde istisna, oryantasyonda ücretsiz verildi. Bir kere de acilen Türkiye'ye gitmek için yaptırdım. Türkiye'de bu arada internet çekiyor Kıbrıs'tan aldığınız hattın. Ama telefonla arama yapamıyorsunuz. Yani Kıbrıs'ta yaptırdığınız paketi Türkiye'de sadece internetini kullanabiliyorsunuz. Bu da bilginize olsun.
yaptırdım. Yani 5 sene hiç internet kullanmadım. Çünkü okulda sürekli Wi-Fi var. Yurtta kaldığım için yurdun internetini kullanıyordum. Bu sayede de paranız bayağı cebinizde kalabiliyor. Bu arada bu video birazcık bütçeyle de alakalı olacak. Çünkü ben hani bütçeye çok önem veren bir insanım. Öğrencilik hayatımda da bunun hesaplamalarını çok yaptım. Bu arada tutumlulukla ilgili bir videom var. Onu da koyarım. Havaalanına ulaşım. Havaalanında KIPAS'lar var. KIPAS da havaalanından okulun içine kadar getiriyor. Yaklaşık bir saat sürüyor. Ücreti de sanırım 22,5 liraydı en son. Arttı mı bilmiyorum. Ya en mantıklısı KIPAS. Takside tutanlar var ama bence takside işte insan bul, şunu al, bunu getir falan sıkıntı oluyor. Bir de daha pahalıya geliyor bence. En iyisi KIPAS'a binip okula kadar en azından getiriyor sizi. Bunu da kullanabilirsiniz. Zaten ilk geldiğinizde KIPAS'la ulaşımını sağlayacaksınız diye oryantasyon liderleri sizi bilgilendirir.
Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ayrıntılı olarak sizlere de anlatmak isterim. O yüzden part part böldüm. Daha verimli olsun diye içerikler. Hem de sıkılmayın. Kısa kısa izleyin. Canınız istediğinde diğer videolara bakarsınız. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kendi bildiklerimi de size doğru bir şekilde aktarabilmişimdir. Ulaşım konusu ve iletişim konusu bu kadar. Benden bu kadar. Alta yorumlara sormak istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir şeyler varsa orada ayrıntılı cevaplamak isterim. Diğer video büyük ihtimalle kampüste sosyal hayatla ilgili, kampüste yaşamla ilgili olacak. Daha ayrıntılara gireceğiz. Bakalım neler bekliyor diğer videoda bizi. Sizler de Kıbrıs'ı ve kampüsümüzü araştırmaktan vazgeçmeyin. Tek bizim okul için demiyorum. Yapacağınız tercihte her yere, yaşadığınız yere kadar her şeyi araştırın. Okulda neler yapıyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar, ne aktivitelerde bulunuyorlar. Hepsini sorun. Öyle rastgele bir yer yazmayın. Çünkü tercihleriniz, bu yaptığınız tercihleriniz tüm hayatınızı etkileyecek. Yani düşünsenize bu mesleği seçeceğiniz bölümde, okulda yapacağınız mesleği 40 yıl boyunca yapacaksınız belki. O yüzden çok önemli ve yaşadığınız yer sizi oluşturan yerdir. Bunu her zaman derim. Nerede yaşıyorsanız ona göre şekillenirsiniz. O yüzden iyice araştırın, sorun, sorgulayın, bilen insanlara danışın, benden farklı insanlara da danışın. Bir sürü video izleyin. Emin olun, öyle gidin. Görüşmek üzere diğer videolarda. Yine sorularınız varsa aşağıya bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.